Doğurursam ölecek evladım. Hani senin çocuğun gibi.
İkinize de bir şey olmasına izin vermem. Hadi ıkın. Aferin. Aferin sana. Hadi kız.
Ne oldu? Bir sorun mu var? Bebeğime bir şey mi oldu yoksa?
Hançer. Ne oldu kızıma?
Affedersiniz, müsaade edin.
Ölmüş. Az önce hastaneden haber.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hançer'in doğum sancıları başladı. Doğum başladığı için Hançer'in hastaneye gidecek zamanı kalmamıştı. Çünkü Hançer'in suyu gelecek. Hançer'in doğum yapmasına ve bebeğini kucağına almasına Esma yardım etmeye çalışacak. Hançer bebeğini sağlıkla doğursun ve mutlu olsun. Hançer ve bebek için yorumlar kısmına bolca mavi boncuk, kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Hançer doğum yaptığı sırada bir sorun yaşanacak. Anlaşılan Hançer'in bebeği doğum kanalına ters şekilde yerleşmiş. Doğum yaptığı sırada Hançer çok fazla kan kaybedecek. Esma Hançer'e doğum yaptırdığı sırada Cemil gelecek. Cemil Hançer'i o şekilde görünce çok korkacak ve Esma Cemil'in ambulans çağırmasını isteyecek. Doktor geldiği sırada Hançer bilincini kaybedecek. Hançer ve bebeğine kötü bir şey olmasın. Artık Hançer daha fazla acı çekmesin. Siz de benim gibi düşünüyorsanız, Hançer ve Cihan'ın daha fazla acı çekmesini istemiyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Yeni bölümde hem Mukadder hem Metin birinin ölüm haberini aldı. Cihan ise adeta Hançer'in çektiği acıyı hissetti. Ama merak etmeyin arkadaşlar, ölen kişi Hançer değil, Bilal adındaki adam olacak. Maalesef Bilal öldüğü için Cihan'ın masum olduğunu ispat etmesi zor olacak. Cezaevi müdürü Cihan'a hastaneden haber geldiğini ve Hançer'in doğum yaptığını söyleyecek. Ayrıca Bilal'ın öldüğünü anlatacak. Cihan özel izin alacak ve hastaneye Hançer'i görmeye gidecek. Zaten bu sahne üçüncü sezonun tanıtımında gösterilmişti. Cihan Hançer'i görmeye gidiyordu. Ertuğrul amca hasta olan eşine bakması için Esma'ya iş teklifi etti. Esma Hançer'e yakın olmak için Ertuğrul amcanın iş teklifini kabul etti. Esma hem Hançer hem bebeğine hem de Aliye Hanım'a bakacak.